Selamünaleyküm. Adıyaman usulü Kızılelma Türk Cihan Egemenliği, e, Kadim Türk Devleti demek.
Az sesinizi yükseltin lütfen.
İslamiyet'in
Sesinizi yükseltin.
tabii ki. İslamiyet'in güneşi demek. E, bütün uygarlıkları kapsayan, e, heyecandan mazur görün. Kapsayan, biraz heyecan var. Arz ederim.
Buyurun.
Bağrımdan olan barış olsun.
Sağ olun hocam, böyle sen de.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aleykümselam.
Ben Polat Süleymanov, Gürcistan'dan misafir olarak katılıyorum. Aranızda yeniyim. Ama Kızıl Elma'nın ne olduğunu tam olarak sorsanız nedir? Tam olarak size cevap veremem, cevaplayamam. En doğrusu söylüyorum. Ama benim bir düşüncem var Kızıl Elma ile alakalı. Ben Kızıl Elma'yı bir hedef olarak görüyorum. Türk camiasının hedefi olarak görüyorum. Tabii ki sorarsanız bu hedef nedir? Tamam, hedef de hedef nedir? Hedef ben şöyle görüyorum. Allah'ın yüce dini olan İslam'ı yüceltmek, tevhidi yüceltmek, tabii ki Türk, e, Türklüğü tüm dünyaya ulaştırmak ve aynı zamanda Türk'ün töresini tüm dünyaya tanıtmaktır. Böyle düşünüyorum ben. Tabii ki yanlış da düşünmüş olabilirim. Aranızda yeni olduğum için pek fazla bilgim yoktur bu konuda. Arz ederim.
Selamun Aleyküm. Riyaz Sarkeri, Kerkük'ten katılıyorum. Tabii e, Kızıl Elma, Türk İslam Birliği'ni sağladıktan sonra dünyaya Allah'ın hükmünü, Allah'ın nizamını dünyaya hakim kılmaktır. Buyurun. Saygılar.